Aa, son bir kişi kalmış.
Ciddi misin ya?
Vallahi.
Tavalıyor muyuz?
Sen müziği ver abi.
Müziği veriyorum o zaman. Win müziğini. Gördüm gördüm adamı gördüm. Tavalayacağız abi. Göstermeden yaklaşın. Dur dur. Göstermeden. Bekle.
Ha, ha evet evet evet.
Bot lan bu galiba. Galiba, galiba bu. Yok bot değil, bot değil. Bot değil. Üçüncü seviye çantası var. Etrafını sarın abi.
Bomba bomba atalım mı abi?
Sar. Etrafını sar. Arkadan dolaş dolaş aynen.
Hop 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 hop.
Yaklaş yaklaş. Çok güzel. Tavala. Tava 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 tava. Hadi. Beni kaldır istersen. Emir, Emir. Gel gel. O... Ulan adam maçı kazanacak.
<laughs> Abi boş boşuna vermeyelim maçı ya.
Abi biz niye kavaldı? Aa, adam geliyor, adam geliyor.
Kaç kaç kaç. Tam, tavayı bırak, tavayı bırak, tavayı bırak. İndir şunu, indir şunu. <laughs> Çok iyisin.
Ay yeter.
Cem abi kaldır Cem abi.
Of, of be.
Hey be.
Of.
Hı.
Abi eline sağlık sana.
Eyvallah. Sizin de elinize sağlık.
Eline
Çok teşekkür ettim. Sağ olun.
abi istim kaç abi abi.
Ee,
Ulan neredeyse gidiyorduk ya.
dur.
Karşılıklı bir çatışmaya hazırım kardeşim. Ama aracı patlatmayın. Evet, araç yok. Ay araca bak. Ya ama böyle değil. Bir dakika dur.
Çarptı o araç.
Kanka araç şeye gitti. Şuraya bir.
E, eve vurdu.
Hı. Bak gördün mü?
Şimdi onlar düşüyor. Zıplıyor sanki ha.
Tamam ya.
Galiba zıplıyordu ya.
Yok bak. Ah be. Aa fişek ha. Aynen aynen bu zıplıyor. Zıplıyor da. Nasıl yapacağız ki? Hadi kapışalım ya. Vallahi kapışalım. Oo, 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 oo. bin beş yüz kişi var orada.
Adam hala loot yapıyor. <laughs>
Bak bak. <laughs> Kardeş kapışalım ya. Oo, oo tamam. Heh, işte bu şekilde. Süpersin. Evet. Tamam kapışacağız. Okey. Oha dibime gelmiş. Şuna bak. Ama o kapışmıyor benimle.
Konuşmaya geliyor galiba. <laughs> Anlaşacak.
Bir şey konuşacağız ha. Bak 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 bak. <laughs>
O biri de sağda.
Uzaktakine baksana. Aa yok bu bu dost bu dost değil mi?
O plan yapıyor. Düşman abi o.
Aynen düşman.
Lan! Ah!
Bunun takım arkadaşı kanka.
Silahsız geldi.
Lan bana sıkanları sıkayım dedim. Adamlar.
Kanka hiç zıplayan işte vuracaksın ya.
Vuracaktın işte kanka. Orada var.
Ya kesin. Hiçbir şekilde.
Bugün aynısı aynısı. Adam zıplıyordu, arkadaşı vurdu. Aynısı kanka. Bak sen sıkmadın ha buna başta.
Derere.
Verdin mi müziğini?
Sağlık olsun.
Araba geliyor. Oo Ghost. Yo nasıl lan? Benim burada ne nasıl? Nasıl ya? Lan kilimi çalıyor. Nasıl oldu lan o olay?
Ya. Mezarcı, mezarcı nasıl da geçti?
Mezar. Ses geliyor mu?
<laughs> Mahvetti. Oha! Mezarcıyı öldüren kişiye bak. Kesin hile.
Demek ki hileymiş. Ben şey yapmamıştım. Ulan nasıl geldi lan? Adamlar bombayı çekmiş gelmiş bana. Lan hil banla arkadaş, ban yemiyor hileler. Boş verin ya. Hile mile ban yemez arkadaşlar. Hile olanlarmış aynen. Onlar da söylüyor. Tüh. Ben fark ettiğim zaman oyunda herkesi temizlediler be. Ulan hepsini vuracaktım ben ne güzel ya. Moralim bozuldu.
Bakalım burada çıkacaklar mı? Ha işte şöyle ya. Tamam.
E sende scope var değil mi? Bende yok işte. Bende scope yok işte. Bende öyle bir sorunum var. Bende şu an scope yok. Aha. Allah'ım ben dua mı ettim? Ne yaptım? Alamıyorum scope'u. Bir dakika şunu at. Al onu. Bir dakika. altı x'im ayarlı değil değil mi benim? Şu ayar yapmaktan nefret ediyorum artık ya. Bir saat bekliyorum abi şu. Hem altı x'imin ayarını bilmem neyimin ayarını yapacağım diye ya.
Evlere girebilir miyiz acaba?
Şu kulübeyi alabiliriz kanka. Bak onları sokmayız.
Ev dolu bu arada. Aa, evi baydım da bu adam full bana fokus ya. Kankam sen beni sal. Alamazsın. Şuradan geliyor.
Gidiyorum o zaman. Kulübeye koşuyorum ben kanka.
Tamam. Evi baydım. Kulübede kal. En azından son sen kalırsın. Alan diyorlar şu anda.
Beni de bitirdi.
Sıkıntı yok.
Bana yetişmezlerse
Kanka sen git, ben onları darlayacağım burada.
Sen kaç.
Sen git.
Ben hatta şöyle koşacakları yerlere loot atayım da belki alırken zaman kaybı yapmış
Yok.
alırdım aslında ya.
yerler. Yok yok kanka, üç kişi geliyor. üç kişi geliyor. Evden birini baydım. Bunların evden haberi yoksa eğer onlar oynayacak şu an. Şöyle sana
Kimseye gitsem mi ki?
Ya.
dönelim.
Neyse bekleyeyim o zaman.
Sen sona kalmaya çalış bence kankam ya.
Gördüm adamları çünkü. Aynen, aynen.
Biraz şey oldu çünkü. Onlar birbirini darlayacak. Ne heyecanlı oldu ya.
Ama bu baktığım yerde de adam var. Hasta vista baby.
Sağım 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 sağım.
Hayır ya.
Safe misin?
Safe'im böyle alırsın ama. Boy yetmiyor galiba. İnşallah boy yetmiyordur kanka. Yelek yok ya.
Koştum. Smoke'um da yok. Mermim de yüz.
Yeleksiz çok zor abi.
Mermim yüz kırk tane kaldı. Smoke'um yok.
Mermi atıyorum ben sana. Çato solumuza ben bakıyorum, sağa baksana.
Sol geldi. Yılanlıyorlar.
Alanı öleceğiz ha.
Yılanlıyorlar, buradalar.
Aa sinek dur. Hayır. Öbür taraf da geldi. Her taraf geldi. Çato ben ölüyorum. Çato ben ölüyorum. Çato ben ölüyorum.
Abi gelemem ki. Önümdeler.
Burada yılanlıyor, yılanlıyor. Öldüm ben. Aa ben öldüm. Oh.
Ben de öldüm.
Oh oğlum çok eğlendim. İnanılmaz eğlendim. İnanılmaz eğlendim. Ghost diyorlar tabii canım.
Ya.
Ghostlasınlar da ben inanılmaz eğlendim.
Şimdi size isteğimi yazıyorum arkadaşlar. Ee, inşallah gerçekleşir. Şu anda şuradan bir yerden bir araba böyle doğru gelecek. Ben de A V M'mi çekeceğim. Araba buradayken şuraya doğru ateş edeceğim. Onlar da mermiye doğru gidecekler. Süren adam headshot yiyip düşecek, ölecek. Sonra diğer geriye kalan iki tanesi aşağı inecekler arkadaşlarını kurtarırken. Ben de onları öldüreceğim. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Olmadı. Tutmadı, tutmadı. Yanlış. Başka yerden geldi. Bak, istediğim gibi olmadı. İstediğim gibi olmadı. Ee, çünkü farklı yerden geldi. Yani üçü de arabanın içinde olsaydı olabilirdi ama tutmadı ya. Ama denedik.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Remember you and me, and how careless we could be.